Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir kamera inceleyeceğiz. IP kamera arkadaşlar. Şimdi herhangi bir marka model yanında yazmıyor. Kutunun hemen bir etrafına bir bakalım. Yani buraya yazdığı şey Close Storage, işte akıllı kamera diyor. Burada ürünün özelliğiyle ilgili bir cümlelik bir olay var. Ürünün markası bu arkadaşlar, Gigoo. Model numarası IP2, Wi-Fi, IP kamera, güç DC akımında 5 volt, lensi 3.6 mm, versiyonu 3.0 arkadaşlar. Bu da uygulaması. Burayı taratarak uygulamayı indirebiliriz. Onu yapacağız biraz sonra. Gerisi aynı zaten. Altında da bir şey yok. Şimdi bismillah deyip ürünü açıyoruz. Bu arada ürün benim değil. Yani bir tanıtımını falan çekeyim sizlere. Merak edenler çıkar belki. Daha sonra ürünü sahibine vereceğim. Evet, ürünü açtık. Bir tane kullanım kılavuzu var Türkçe. Kameramız var. Bir adet kablomuz çıkıyor. Şimdi öncelikle şu ufak olanlardan başlayayım. Bunlar duvara monte etme aparatları arkadaşlar. İşte bu dübel, bunlar vida. Bu da reset atmak için, şuraya reset atmak için, şuna bastırmak için arkadaşlar bir iğne ya da neredeydi? Hafıza kartını rahatça çıkarıp takabilmek için bir iğne arkadaşlar. Ayrıca hafıza kartı da takabilirsiniz ama hafıza kartıyla kaydediyor mu bilmiyorum. Onu bir bakmamız lazım. Ona incelemesine değiniriz. Şu iğnesi burada kalsın. Bu nedir diyorsanız şu kapak arkadaşlar. Ben lens kapağı görmez lens kapağı sandım da lens kapağı değil bu. Şu alt kısımda şuraya yerleştiriyorsunuz. Şöyle kapatıyorsunuz bunu. Tabii ben yapabilecek miyim? O bir muamma. Ters mi yaptım acaba? Evet, doğru yaptım. Bu kapak şey arkadaşlar, vidalar buraya denk gelecek. Yani önce bunu duvara monte edeceksiniz. Sonra kamerayı buraya yerleştirip çevireceksiniz. İstediğiniz pozisyonda oluyor. Zaten dönüyordu arkadaşlar. Yukarı aşağıda oynuyor. Velhasıl öyle. Ya da bunu hiç takmazsın. Güvendiğin bir markanın çift taraflı bandı varsa şu havalandırma kanallarını çok öldürmeden, çok kapatmadan en azından, yani şu ağırlık burayla buraya verirsin. Şuralarda da hafif hafif bir ağırlık şey verirsin. Yani şuraya da yaparsın. Tavana yapıştırırsın. Güvendiğim bir markaysa eğer. Ya çift taraflı yapıştırıcı dediğim olay. Dediğim üzere hafıza kartı girişi burası. Lensimiz burada.
Burada bir ufak bir alıcısı var ve etrafında kızılötesi ledleri var arkadaşlar. Evet, ürünün şarj kablosu bu. Üründe herhangi bir sabit bir adaptör yok. Sadece elektrikle çalışıyor. Onu da belirtmiş olayım. Kablosu da uzun arkadaşlar. 1,5 metre, 2 metre yakın bir kablosu var diyebilirim. 2 metre değil de abartmayayım da 1 metreyi geçiyor yani. Kutu içeriğinden bir adaptör geliyor. Çıkış gücü 5 volt 1 amper arkadaşlar. Kullanım kılavuzu burada. Daha önce yani IP kamera bağlamamış kişiler buradan yardım alabilir. Tabii ki uygulaması var. Uygulaması üzerinden her şey yürüdüğü için sizlere onları birazdan göstereceğim. Şimdi bunu kapatabiliriz. Evet, geldik şimdi ürünün çalışma mantığına. Öncelikle kutusunu alalım. Şuradaki kare kodu okutarak uygulamamızı indirelim. Ama farklı bir siteye attığı için farklı bir sitede beni web olarak şey atıyor. Google Play'e atıyor. Direkt uygulamayı açmıyor bende. O yüzden şu uygulamayı indireceksiniz arkadaşlar. Şu uygulamayı indiriyorsunuz. icsee adında bir program geliyor arkadaşlar. Bunu install ediyoruz, yüklüyoruz. Bu arada ben cihazın dilini Türkçe yapayım. Evet, uygulamamız yüklendi. icsee uygulamasına basıyoruz. Size ne isterse arkadaşlar onaylayın. Sonra efendim şu özellik çalışmadı, bu özellik olmadı dersiniz. Burada ne istiyorsa onaylayın. Allow deyin. Yani sizde de onayladır büyük ihtimalle. Şimdi arkadaşlar burası hesap açma yeri. Kaydolmak için soldaki butona, şifrenizi unuttuysanız sağdaki butona. Buradan da kullanıcı adı şifrenizi gireceksiniz. Biraz zor arkadaşlar. Hesap açmak gerçekten zor. O yüzden hesap açmadan devam edeceğiz. Hesap açmadan olur mu diyorsanız olur. Şu alttan bağlamaları da kullanabilirsiniz. Eğer hesaplarınız varsa olabilir. Ben hesap bağlamadan devam etmek istiyorum. Şuradaki sağdaki insancığa basıyorum. Kabul ediyorum. Set diyorsunuz. Burada bildirim ayarları konusunda bir uyarısı olacak. Yani bildirimlere erişimi olsun, bildirim versin program sana. Onu söyleyecek. Şu anda bu. Hesap olmadığı için biraz sade kullanacağız bunu. Şimdi arkadaşlar kamera bağlamadan önce ne yapmamız lazım? Öncelikle kameramızı bir adaptörünü bir yerleştirelim. Yani şöyle yapalım, bir hazırlayalım. Şarj girişi burası. Normal Samsung, artık kalıplaşmış bir şekilde Samsung şarjıyla <laughs> olur. Takıyoruz buraya. Şu an elektrik vermedim daha. Elektriği vereceğiz. Şu kamera burada kalsın. Evet, burada kalsın. Şimdi uygulamamızı yeniden açalım. Şimdi arkadaşlar şuradaki artıyla ver hasıl ya da buradaki artıyla da olabilir. Biz buna basalım. Fark etmez. Ürünümüzün ne olduğunu bilmemiz lazım. Bizim ürünümüz Wi-Fi kamera. Wi-Fi kameraya giriyoruz.
İlerliyoruz. Tabii. Uygulamanın yarısı Türkçe, yarısı İngilizce, geri kalanı Polonya diline ait. Böyle değişik bir şey arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki eğer bir ses duymazsan, hani çalıştıktan sonra hani ben başladım işte oluyor gibi bağlantı sırasında o sesi duymazsan arkadaşlar şu reset tuşuna 5-6 saniye basacaksınız. Şuradaki reset tuşuna 5-6 saniye boyunca şu iğneyle ya da bir şeyle bastıracaksınız. Cihaz kapanacak ve İngilizce bir şeyler diyecek. İşte ben kapanıyorum, lütfen kapatmayın beni diye. Yani reset atıyorum, beni kapatmayın diye. Gücünü çekmeyin o sırada. Reset attığı sırada arkadaşlar gözükecektir. Şimdi next diyoruz. Location'ı onaylayalım. Tabi location'ı da açmanız lazım. Tamam. Şimdi benim şu anki mevcut ağım bu. Şimdi mevcut ağımın şifresini girmem lazım. Gördüğünüz gibi bu galiba Polonya diline ait. <laughs> Tamamdır. Ben Wi-Fi şifremi girdim. Modemin bana sağladığı 2.4 GHz'lik bir ağ var. Belirlemek diyoruz. Tamam kardeş. Şimdi arkadaşlar burada QR kod çıkacak ekranda. Bunu kameraya okutmamız lazım. O yüzden fişini takıyoruz. Biraz ısınsın. Fişini taktık. Herhangi bir led med yanmıyor arkadaşlar. Fişini takınca biraz bekledikten sonra söylüyor zaten. Şimdi bu QR kodunu karşıya koyuyoruz arkadaşlar. Arkası duvar olabilir, bir kağıt karton olabilir. Olsun, öyle bir yerde olsun. Kamerayı da karşısına ekliyoruz arkadaşlar ve bekliyoruz. Ben bu arada bir çay alayım.
System starting up, connecting. Please wait.
Evet. Kamera açıldı, diyor ki lütfen bekleyin. Sistem aktif oldu. Lütfen bekleyin diyor. Şimdi
Connect to router successfully.
evet. Şimdi dedi ki ben modeme bağlandım. Hayırlı olsun. <laughs> Şimdi arkadaşlar kameramızın ID'si şu. ID numarası bu. Varsayılan şifre bu mu değil mi bilmiyorum ama hani biraz zor bir şifre istiyor arkadaşlar. Gerçekten zor bir şifre istediği için ben bunun kopyalama ayarlarına bir bakayım. Nereye atmıştım onları. Yani hakikaten biraz zor şifre girmeniz lazım arkadaşlar. Harflerden ve sayılardan oluşmalı. Büyük küçük harfler falan filan arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi belirlemek diyoruz. Belirledik. Şimdi kameramızın adı nedir? İşte bu kamerayı ben nereye koydum mesela? Abi mutfak diyelim mesela. Örneğin mutfak. Şimdi save diyoruz. Kaydettik. Şimdi diyor ki hafıza kartı yok. Ne yapalım? Şimdi normal Kaydetsin ama SD kartı takarsanız normal olarak kaydetmeye başlayacaktır arkadaşlar. Tamam, sen devam et, onu halledeceğiz. Alarm çalsın. Hepsini biliyorum diyelim yalandan. <laughs> Programı kandırdık. Şu anda bu aktif arkadaşlar. Görünüyor. Cep telefonu alanı nedir derseniz canlı olarak kaydettiğimiz resim ve videoları buradan görebilirsiniz. Bunlar telefonun içine kaydoluyor. Tabii ki düşük bir boyutta. Velhasıl. Benim kısmına girdiğimiz zaman arkadaşlar bir misafir girişimiz var burada. Şu an misafir olarak girdiğimiz için. Bunlarda Tools araçlarda ön belleği temizleme var. Şifreli transmisyon yani yollama işlemleri var. Üzerinde dediği şey, şimdi resmi kaydetme yolu burası, video kaydetme yolu burası, yani telefona yükleniyor onlar. Asıl meselemize gelelim. Kurmak kısmına girdik. Belki de buraydı. Heh, tamam buradaymış bak, cihaz hakkında kısmında. Bastığımız zaman arkadaşlar ekipman hakkındaki özellikler burada. Seri numarasıdır, yazılım numarasıdır. Her şeyi buraya çıkıyor arkadaşlar. Tarihtir, şudur, budur, şebeke modu, buradan hepsini ayarlayabilirsiniz. Ekipman güncellemesinde eğer sürümünü internetten bulabilmişseniz buradan seçip dosyasını seçip yükleyebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Device Reboot, buradan reset atabilirsiniz. Yeniden başlatmak için. Evet, bir geri geldik. Ayarları kısmında işte yönlendirme modunda şifremizi falan girmişiz falan filan. Gelişmiş ayarlarda arkadaşlar videonun hangi kodekte kaydedileceğini gösteriyor. Şuna basarsanız H265X var, 264 var, 264 Plus var zaten. Buradan kendiniz seçebilirsiniz. En yükseği daima iyidir diyerekten en yüksekte bıraktık. Video ayarları arkadaşlar, video modu 5 dakikalık videolar halinde parça parça bölebilir. Dilerseniz bunu arttırabilirsiniz. 120 dakikada bir bölüm yapabilirsiniz arkadaşlar. Video kaydı açık. Video kalitesi çok iyi var. En iyi var. Böyle değiştirebilirsiniz. Save dedikten sonra cihaza yüklenecek. Depolama yönetiminde hafıza kartı olmadığı için bir şey yok. Onu da birazdan deneyeceğiz. Şifre yönetiminde yine uygulamanın şifresini, yani buna girdiğimiz şifreyi değiştirebiliriz. Az önceki uzun şifre. Temel ayarlar kısmında ise kamera adı, işte mutfak yerine başka bir şey yazabilirsiniz. Resim ters modu arkadaşlar, işte aynalama yapıyor. Yukarı ters yaparsanız aşağı yukarı gösteriyor öyle yani. Aygıt dili İngilizce. Tabii Türkçemiz yok. Kafa hızını sallamak, bu PTZ özelliği de var. Sağ sol yukarı aşağı yapıyor. Onu normal ve hızlı yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Bunları önermiyorum. Bunlar PTZ'de bozuluyor arkadaşlar. Pan tilt left, şu ikisi PTZ yaparken bozuluyor. İşte hani ters mouse şeyi var ya, oyunlarda yanlışlıkla açarız. Yukarı gittiğimizde aşağıdan çıkar mouse. Öyle bir şey oluyor. Bu da cihazdaki hoparlörün sesi arkadaşlar. Onu ben %90, 89 yapalım.
Ayarlarımızı kaydettik. Şimdi basıyoruz. Ben şu an dışarıdayım mesela. Ama aynı evdeyim diyelim. Hadi neyse. Şu an izliyorum arkadaşlar. Şu an elim. Gördüğünüz üzere elim burada. Oynatıyorum baya. Şimdi ptz özelliğine geldik. Ben kamerayı şöyle göstereyim sizlere. Şöyle olsun. Birazcık sağ oynatacağız derken aşağı indirdik. Yani birazcık sağ yaptık. Burada işte bir eşyamız var. Biraz daha sola oynattık derken burada işte fişlerim var. Şöyle biraz daha yukarı kaldırabiliriz. Kaldır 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 kaldır. Aa. <laughs> Burada da ben varım. Evet, korku filmi seansından çıkmış gibi oldunuz değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, ptz özelliği de böyle sağ sol yukarı aşağı oynatabilirsiniz. Tabi yürümüyor. Keşke o da olsa. <laughs> Şimdi şöyle güzel bir şey var. Buradan isterseniz resim çekebilirsiniz. Şöyle elimi bırakayım. Şu sağdaki şeyden basıp cihazın içine bir tane resim ekleyebilirsiniz. Az önce gösterdiğim yerlerden bu resimleri çekebilirsiniz arkadaşlar. Video nasıl çekiliyor derseniz videoda şöyle çekiliyor. Şu kesme işareti var ya arkadaşlar. Ona basıyorsun. 4 saniyeden az olmayacak şekilde bir klip oluşturabilirsin. Yaptık.
Ona basıyorsun. 4 saniyeden az olmayacak şekilde bir klip oluşturabilirsin.
Şöyle yapacaksın. Ya da kendi kendine gider o. Bu tam ekran arkadaşlar, en sağdaki tam ekranı alabilirsiniz. Buna yeniden görüntüler sabit. Sağ solunu şuradan oynatabilirsiniz yeniden. Biraz ayarları biraz sıkıntı burada. Lan dur. <laughs> Tamam. Şimdi çık. Şuradan pinç hareketleriyle arkadaşlar yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Tabi dokunmatiği algılayarak da ptz çalışıyor. Onu da aklınızda bulundurun. Çoğu kısmı arkadaşlar ekran zaten. Ekran ne olsun onu gösteriyor. SD 720p işte Full HD 1080p diyor da bunun özelliklerini ben aşağıda yazacağım arkadaşlar. Unuttum. Çünkü ürünle vakit geçirmiyorum ben. Geldiği gibi tanıtmaya çalışıyorum. Evet. Böyle bir şey. Ses var mı? Şimdi arkadaşlar intercom özelliği de bu. Şuna bastığımız zaman mesela basıyorum. Mikrofona da onay verdik. Ses deneme. Ses 1 2. Yani ses buradan gidip geliyor. Şimdi ben dışarı gitsem burada biri konuşsa ses buradan bana yine gelecek. Onu da denemesini yapabilirsem yapacağım. Evde tek başımayım. Tek başıma çekiyorum. Bakalım. Yani özelliği de var. Şimdi ben dışarıdayım mesela. Örnek veriyorum. Wi-Fi'mi kapattım. İşte telefonun hattını bir açayım.
Bağlansın. Evet, 4G bağlandı. Şu an ben evden bağımsız bir şekilde dışarıdayım. Videoyu açıyorum. Şu an elimi getirdim. Yani gayet de görüyor. Dışarıdayım, konuşabilir miyim mesela? Merhaba. Yani konuşabiliyorum. Karşıdaki de buradan konuşup ben duyabilirim. Hatta bir deneyelim ama ses gelmeyecektir büyük ihtimalle. Şöyle mikrofonu yanaştırayım. Yani hoparlörü. Ses deneme. Ses var mı? Duyuyor musun beni? Şşş. Lan. Ses deneme. Yani ufak bir ses geliyor arkadaşlar. Tabii benim de sesim olduğu zaman biraz karışıklık çıkıyor ortada. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Her şey tamam gibi. Tüm ayarları hemen hemen tamam gibi. 3 yani dışarıdayım, dışarıdan da izleyebildim. Şimdi bir hafıza kartı takalım. Bakalım hafıza kartına görüntü kaydediyor mu? Bir ona bakalım. Evet arkadaşlar, videoyu kapattım. Yeniden geldim. Geçen başka videoda karşıma çıktı. Video uzun olduğu zaman son kısımlarını almıyormuş. Alan olmasına rağmen. Neyse. SD kartımıza arkadaşlar şu altın dişler dışarı bakacak şekilde, yani lense bakacak şekilde takıyoruz. İğnenin şeyini de kullanalım. Konu mankeni gibi durmasın orada. Klik sesini duyduktan sonra çıkmıyor arkadaşlar. Koyduk. Şimdi ayarlarına giriyoruz. Buradan depolama yönetimine, cihazda bir SD kart yok diyor. Şimdi geldik kuru fasulyenin faydalarına. Burada device reboot diyoruz arkadaşlar. Bir kere resetleyeceğiz. Yani yeniden açıp kapatacağız. Yani fabrika ayarı yok. Sadece yeniden açıp kapatıyoruz cihazı. Burada birazcık beklememiz gerekiyor. Cihaz kendine gelecek. Komutu algılayacak falan filan. İşte motor ısınana kadar diyeyim. <laughs> Biraz beklememiz lazım. Buraya birkaç tane cihaz ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şunu yani bir tane kamera var. 2, 3, 4, 5 yapabilirsiniz. Listeyi şuradan değiştirebilirsiniz. Şöyle kısa kısa yapabilirsiniz canınız isterse. Ya da böyle yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şey özelliği var aslında. Bunda da şimdi hesap girmediğim için bazı özellikler kısıtlı dediğim üzere.
Starting up. Connect to router successfully.
Tamam, modeme de bağlandı. Şimdi şey özelliği var arkadaşlar. Hareket algılama özelliği var. Mesela hareket algıladığı zaman telefonunuza bildirim düşüyor. Hop, bak hareket algılandı. Harekete ait çekebildiği resmi de size gösteriyor. Tabi cloud servisi de var. Onu da parayla almanız lazım. Gerek yok. Yani hafıza kartı varsa belki biraz kurtarabilirsiniz işi. Onu da göstereceğim arkadaşlar. İçinizde kalmasın. Şimdi depolama yönetimine girdik. Şimdi diyor ki 1.8'i kullanılmış, 98'i de boş diyelim.
7-8 GB'lık bir hafıza kartı takmıştım. İşte video bölümü bu kadar. Resim boyutu bu kadar. Kapasite şu kadar, kalan kapasite. Şimdi diyor ki hafıza kartındaki bir yerde olduğu zaman ne yapalım? Bu video dönün diyorsa arkadaşlar hani üzerine kaydet. Onu sil, başka bir tane. Ama dersen ki o günkü kayıt bana lazım olacak. Kaydı durdur diyeceksin. Bitti. Video alan dolduktan sonra, yani şu 6.69 GB'lık kısım dolduktan sonra o videoyu silmeyecek. Geri diyelim, geri diyelim. Hafıza kartı taktığımız zaman herhangi bir görüntü değişmiyor arkadaşlar. Hepsi aynı. Hafıza kartı testi. Yani böyle bir test <laughs> şeyi nasıl olur bilmiyorum. Şimdi görüntülemek için kısmına girdiğimiz zaman arkadaşlar, video oynatmaya girdiğimiz zaman ne çıkacak bakalım. Bu nereye kadar almış? Yani bir saat 11.41'den almış. 42'ye kadar arkadaşlar, hemen hemen yani aynı süre içinde bir video arkadaşlar. İşte buradaki önemli bir anınız varsa bunu kaydedebilirsiniz. Buradaki zaman çizelgesinden takip edip bir şey yapabilirsiniz. Tabi bazıları kısıtlı arkadaşlar. Cloud isteyecek falan filan. Onlara gerek yok. Şimdi yükleniyor. Bu arada ben yeniden Wi-Fi'yi açayım. Çünkü telefon şebekede çok şarj emiyor. Şu an böyle iyi. Aslında ben ne yapayım? Aslında ben ne yapabilirim ki? Şimdi ben dışarı çıksam kim konuşacak? <laughs> Bir konuşma, hani biri bu arada konuşup sesi size dinletmem gerekiyor da onu da yapamıyorum. O zaman şöyle yapalım. Şu mikrofonu bir alayım. En azından hani o oluyor arkadaşlar. Yani buradaki ses buna geliyor. Onu söylemek istiyorum. Şimdi mikrofonu şuraya bıraktım. PTZ'nin sesi nasıl etkiliyor onu görelim bakalım. Evet, PTZ sesi de böyle. Yani motor sesi de böyle bir ses veriyor. Tabi duyuluyor mu? Duyuluyor. Gürültülü ortamda zaten duymazsınız. Şimdi ben sözümü tutayım arkadaşlar. Misafir hesabı değil de normal bir hesap açayım ve geleyim. Evet, tekrardan geldim. Şimdi hesabımızı girdik arkadaşlar. Hesabımıza girdiğimiz zaman gördüğünüz üzere buradan Cross Troch ve Housekeeping diye iki tane ayar eklendi. Şurada Cloud alanı var. Cloud merak edenlere bir bakalım gerçekten. Şimdi robot 1 için şunun adı robot 1 oldu. Porsche diyelim, al diyelim.
Şimdi bulut depolama alanı olduğu zaman arkadaşlar görüntüleri otomatik olarak Wi-Fi'nizi kullanarak upload edecek. Şimdi 3 aylığı 6 dolar, işte 6 aylığı 12 dolar, yıllığı 20 dolar falan filan arkadaşlar. Yani 3 günlük alarm videosu diyor. Hani 3 günlük alarm videosu. Bu alarm da şey arkadaşlar, motion detection, yani hareket algıladığında kayda başlayacak. Gerek var mı? Gerek yok. Yani bana göre gerek yok abi. Yani <laughs> işte gerek yok. Para vermeye gerek yok arkadaşlar. Hani yine de size kalmış bir şey. Yani bana göre vermeyin ama siz bilirsiniz. Şimdi benim kısmında neler geldi? İşte hesap kısmı geldi arkadaşlar. Hesap bağla kısmı geldi. Paylaşma yönetimi geldi. Geri besleme özelliği geldi. İşte buradan kardeşim kamera güncellemesi lazım filan yazıp yollayabilirsiniz. Tools'a hemen hemen 3 tane farklı özellik geldi arkadaşlar. Şimdi asıl göstermek istediğim olay şurada. Video ayarlarına girelim. Şimdi şuraya bastığımız zaman arkadaşlar silebilirsiniz. İşte alarm kurabilirsiniz falan filan. Alarm dediğimiz zaman ne olacak? Bir şey olmadı. Hani öter diye düşündüm de olmadı. Silahlanman alan patlamasın. <laughs> Yok. Cloud önerir size, Cloud'a basmayın arkadaşlar. O her dakika önerecek artık sana. Neyse buradan ben bir şey anlamadım silahlanmadan. Şimdi alarm ve alarm bastığınız zaman silahlanmak yazıyor. Bir daha bastığınız zaman alarm yazıyor. Ona gerek yok. Kamerayı silmek istiyorsanız silmeye basarsınız. Şimdi kurma kısmına geldik. Biraz daha özellik eklendi gördüğünüz üzere. Normal alarm kısmına girelim. Buradan hareket algılama özelliklerini açıyorsunuz arkadaşlar. Şunu da şey yapalım, belirlemek. Tamam. Şimdi oldu. Hassasiyeti de middle ya da yüksek o size kalmış bir şey. Seçip kaydedersiniz. Hallolur. Şimdi bazen çalışıyor mu ya da neye göre çalışıyor bilmiyorum. Şimdi ben kamerayı sallayayım. Yok, ona göre çalışmıyor galiba. Şöyle yürüdüm. Bir şey yaptım. Bazen bildirim geliyor, bazen gelmiyor. Neye göre çalıştığını ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi İngilizcesi saçma bir İngilizce. Türkçesi zaten nasıl bir Türkçe ben de anlamadım. Yani çözenle zaten burası galiba büyük ihtimal Polonya diline ait şu kısım. Pek de anlamış değilim açıkçası. Alarm aralığı 10 saniyede bir. Tamam, uygundur. Alarm süresi tüm gün boyunca hani hareket algılayıp çalsın, ötsün filan. Tamamdır, yani bu tür ayarları var arkadaşlar. Gelişmiş yine bir şey gelmiyor.
Yine bulut buraya özellik olarak eklendi. Buralarda bir şey eklenmez zaten. Aynı şeyler arkadaşlar. Şimdi hesap girdiğin zaman birkaç özellik ekleniyor. Bir de sana daima klor satmaya çalışıyor. O sana kalmış bir durum. Aynı sonuçta ama sen bilirsin. Yani yine çalışıyor. Ses mes intercom yine çalışır. Ses deneme. Ses 1 2. Hatta şöyle yapayım. Ses 1 2. Ses deneme. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi bakalım. Evet. Kendi kendime de konuştuğuma göre gösterecek pek bir şey kalmadı gibi arkadaşlar. Gece görüşü var. Gece görüşü güzel. Bayağı bir aydınlatıyor yani hani 5-6 metreye kadar tek bir alanı aydınlatıyor. Farz misal diyelim ki örnek veriyorum. 6 metre karanlıkta bu var. Şu. Şunu görüyorsun. Tam net değil ama ne olduğunu biliyorsun en azından.
Canlı videoyu 4 saniyeden az olmamak kaydıyla arkadaşlar kaydedebilirsiniz. Yani 5 saniye.
Şimdi bitti arkadaşlar, herhangi bir şey yok. Aslında tane fotoğraf dersen şuradaki fotoğrafı çekecek zaten. Çekti. Video mu lazım oldu? Şu videoyu mesela kesmeye basarsın. Şunu aldım. Hop. Ceketin içine koydum gittim mesela. <laughs> Şöyle yaptığın zaman o görüntü buraya kaydoluyor. Daha sonra bu görüntüyü kullanabilirsin.
Mesela kesmeye basarsın. Şunu aldım. Hop. Ceketin içine koydum gittim mesela. <laughs>
Şimdi uygulamayla ilgili olan kısma giriyoruz arkadaşlar. Üzerinde kısmına basıyoruz. Burada arkadaşlar şuralardan görebilirsiniz. Ben bunları da çekip videonun içine aktarırım ya da ayrıca aktarırım. Siz de bakarsınız. Tamamdır, yani video böyle. Umarım faydalı olmuştur. IP kamera IP'ye yani modeminize bağlayıp dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hafıza kartı da içinde arkadaşlar halen. Bakalım ne olmuş, o hafıza kartı da dolmuş mu dolmamış mı ona da bir bakalım. Önce buraya giriyorduk. Sonra şuraya giriyorduk. Depolama yönetimi. Evet, %2,5 kullanmış diyelim. 97'si boş. Şimdi ben SD kartı çıkartacağım. Bakalım SD kartın içine bir video kaydolmuşsa eğer onu sizinle paylaşırım arkadaşlar. Ek bir görüntü olarak. Unutmasam da karanlıkta hani geceleyin performansı nasıl onu da göstereceğim. Çünkü ben şimdi bunu sahibine götüreceğim. Onun evine bağlayacağız filan. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.